Evet arkadaşlar, bu videomuzda Bulgaristan'da ufak bir otogalerisindeyiz. İlk arabamız Suzuki. 2005 model ve 1450 euro. Bu gördüğünüz Audi A3 ise 2003 model turbo dizel ve 2150 euro. Şu anda gördüğünüz Peugeot 307 2004 model dizel 1400 euro. Şu anda gördüğünüz Opel Corsa ise 79.000 kilometrede 2012 model 1.2 benzinli 3800 euro. Karşımızda duran BMW 330 dizel 2004 model 2500 euro. Bu Audi A4 2013 model turbo dizel ve 12.000 euro. Fiyatlar leva olarak yazıyor arkadaşlar. Ben size daha kolay anlamanız için euroya çeviriyorum. 2 leva yaklaşık 1 euro oluyor. Yani yarı yarıya.